Bu gerçek Hollanda'daki binlerce Türk'ün hayatını değiştirebilir. Türkiye'nin dünya çapında tanınan sağlık markası Acıbadem şimdi Rotterdam'da. yirmi üç Şubat iki bin yirmi altıda açılacak yeni merkez sigorta kapsamında ve herkes için erişilebilir olacak. Kısa bekleme süreleri, güçlü hekim kadrosu ve hasta odaklı yaklaşımıyla yeni bir dönem başlıyor. Artık kaliteli sağlık hizmeti için Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Acıbadem Şubat iki bin yirmi altıda Rotterdam'da kapılarını açıyor. Sağlıkta güven artık bir köprüyle bize daha yakın.